Ben Beyazıt Şef. Bugün sizlerle birlikte çerkez mantısı hazırlayacağız.
Evet, hemen Beyazıt Şef'e yardıma geliyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, hemen çerkez mantısının içinden bahsedelim. İç harcından bahsedelim. İç harcının içerisine biz biraz iki adet patates haşladık. Daha sonra içerisine e, yarım soğanı çok ince doğradık ve bunu güzel kavurduk. İçerisinde eğer isterseniz kıyma harcı da ilave edebilirsiniz. Sadece patatesli de yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Evet, şimdi Beyazıt Şef'le beraber bunun nasıl yapılacağını size anlatacağız. Evet, iç harcımızdan bahsettik. Sadece bu kadar. Patateslerimizi haşlıyoruz. Soğanla kavuruyoruz. İçerisine tuz, karabiber, biraz da nane ilave edip, pul biber ilave edip sonra bu kavurduğumuz iç harcını bir tane tabağa alıyoruz soğuduktan sonra. Sadece iki bardak un, bir adet yumurta ve bir bardak su ile de gördüğünüz gibi çok yumuşak olmayan bir hamur hazırlıyoruz. Evet, bir taraftan oradan kontrol edelim. Evet, kokular güzel güzel gelmeye başladı. Şimdi kevgirle biraz karıştıralım onu. Evet, hamurumuzu böyle ince açıyoruz. Çok fazla ince olmayacak. Evet, biraz meşakkatli ama gayet keyifli. Evde siz de çocuklarınızla beraber hazırlayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi demlik kapağı üst kısmı. Evet, onu biraz daha evet açtık, dokuz, çok iyi. Şimdi şu şekilde halkalar yapacağız. Bu halkalarımızı şimdi birazdan Beyazıt Şef'ten yardım isteyeceğiz. Sonra gördüğünüz gibi bunlar artıyor, bu hamurlar. Onları tekrar birleştirip tekrar yapıyoruz. Ama belli bir süreden sonra artık daha da sertleşmeye başlıyor. Yine aynı şekilde açıp şerit şerit doğrayıp ne yapıyoruz? Ee, erişte yapabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi halkalarımız hazır. Şimdi ben bunları dolduracağım. Beyazıt Şef kapatacak. Ben de etrafına sizlere nakış atmayı göstereceğim. Evet, şöyle. Şöyle yapalım. Evet, harcını koyduktan sonra Evet. Gördüğünüz gibi Beyazıt Şef kapattı. Ben de etrafına alt kısımdan şöyle biraz yaklaştırayım. Alt kısımdan üst kısma doğru nakış atıyorum. Kapatıyorum. Sadece çatal yardımıyla da yapabilirsiniz bunu. Birkaç tanesini öyle yapacağız. Ve biraz daha bu hamurumuzun bu, bu hamurumuzun biraz daha küçük olmasını istiyorsak çay bardağıyla da yapabilirsiniz. Evet, kapatıyoruz. Kapattık. Evet, iki bardak undan yaklaşık dört kişiye, beş kişiye yetecek çerkez mantısı hazırlayabilirsiniz. Sadece iki bardak un, bir adet yumurta. Evet, şöyle yarım ay şeklinde yapıyorsunuz. Evet, bir taraftan Beyazıt Şef de gayet güzel bana burada asist ediyor. Evet, ben onun yaptıklarını hemen kenarlarına nakış atmayabilirsiniz ama alt kısımdan üst kısma alıp sadece hamurunuzu yapıştırıyorsunuz. Bu kadar basit. Evet, böyle devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, iki bardak undan beş kişilik bir aileye yetecek kadar mantı hazırlayabilirsiniz. Biz şimdi beş kişilik hazırladık. iki kişilik porsiyonumuzu daha önce yaptık. Geriye kalanları, geriye kalanları ne yapıyoruz?
E, geri kalanları e, difrize atıyoruz sonra yemek için.
Difrize atıyoruz. Evet, yani hepsini aynı anda yemek zorunda değilsiniz. Bu şekilde unladığımız tabağa diziyoruz.
Ben karıştırıyorum.
Evet, karıştıralım biraz. Evet ve sonuncu bir tane daha az bir hamurumuz kaldı. Onu da daha sonra yapmaya devam edeceğiz. Evet, iki bardak undan aslında bir sürü mantı çıkabiliyor.
Biliyor.
Evet, şimdi Evet, şimdi artık birazcık burayı toparlayalım. Şöyle. Evet, şimdi bir tarafta bir çorba kasesinin içerisine yoğurdumuzu çırptık. Buradan biraz şey almam gerekiyor. Evet. Yoğurdumuzu çırptık gördüğünüz gibi. Burada mantılarımız hazır. yedi dakika içerisinde pişiyor. Başka bir tavada ne yaptık? Sıvı yağ.
Salçamızı.
Evet, salça da olabilir. Ee, salça da ilave edebiliriz kesinlikle. Ee, sıvı yağ, biraz tereyağı, e, pul biber ve kuru nane koyduk. Ve daha sonrasında sosumuz hazır.
Bir taraftan evet, çerkez mantıları artık şiştiler. Ne, nasıl anlıyoruz bunu? Yüzeye çıktıklarını anlıyoruz. Eğer mantılar yukarı, evet yukarı doğru çıkarsa,
Ağır, ağır, ağır olursa daha yukarı çıkıyor.
evet yukarıya doğru çıkarsa mantılarımız pişmiş oluyor.
Pişmiş oluyor.
Evet, yedi sekiz dakika sonra mantılarımızı yavaş yavaş tabağa alıyoruz. Artık birazcık kısabiliriz. Evet, gördüğümüz gibi ben bütün mantıları, mantıların bir kısmı, mantıların bir kısmı çay bardağıyla yaptık. Bir kısmını da
E, tabak ay,
evet kapakla yaptık. Şöyle demlik kapağıyla, üst kısmıyla daha kolay oluyor. Ve içerisini daha çok doldurabiliyorsunuz. Evet, tariflerimizi
verdik.
tariflerimizi verdik. Ve artık sunum için gördüğünüz gibi yoğurdumuzu döküyoruz. Evet, şuradan bir kaşık alıyoruz.
Baba şuradan bir tane kalmış.
Tamam, ondan sonra ver onu da ilave edelim. Evet, son dokunuşlarımızı Beyazıt Şef yaptı. Şimdi evet, bir tane daha mı kaldı? Evet, bu balıkları yakalamak gerçekten çok güzel.
Daha var.
Var mı? Ver bakalım. Evet, artık bitti herhalde. Evet, son dokunuşları da yaptık ve sosumuzu ilave ediyoruz. Evet. Evet, sizler de böylesine güzel, böylesine pratik tarifler hazırlayabilirsiniz. YouTube kanalımız Evdeki Şef programını abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.